Şimdi arkadaşlar şaka maka bayağı zaman geçti.
Kendilerini teselli ediyorlar.
Son beş dakikanız. Burayı topluyorsunuz. Ondan sonra sofrayı hazırlıyorsunuz, tamam mı?
Ama Gaziantep olarak nasıl yaptık?
Tamamdır.
Güzel hazırlamadık.
Gaziantep olarak şu an yerler berbat.
Yo hayır, yemeklerden bahsediyorum.
Mehmet abi. Şimdi onu ben sofrada söyleyeceğim.
He.
Şimdi daha erken bu. Ama şuraları topluyorsunuz. Kim orayı hazırlıyor?
Ben hazırlayacağım.
Eşim hazırlayacak.
Yıldız burayı toparlıyor.
Evet.
O zaman son beş dakika, hadi bakalım. Mehmet ve Yıldız Akar çiftinin bugün yaptığı yemekte bir puan
Var mı?
Ve senin masanda bir yoksa, benim masamda varsa ben bu masada adaletsizliğe şimdi inanırım işte.
Aşkım ben bir pilava şey bakayım. Hemen.
Bak hayatım, ben de masayı toplayıp şey, masayı ayarlayayım.
Sen de. Tamam ben de buraları toplayayım ama çok çabuk ol.
Sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum. Hadi eksiksiz.
Bana güveniyorsan sıkıntı düşmeyeyim değil mi?
Yo düşme.
Aşkım doğru mu?
Doğru. Aşkım doğru. Hızlı ol.
Ses ver de kulağımın pası silinsin.
Hızlı ol hızlı.
Aşkım ses ver.
Hızlı ol hızlı. Yanlış düzme.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Hadi.
Son iki dakika.
Hadi aşkım hadi. Hadi hadi çabuk ol hadi.
Aşkım bitirdim, az kaldı.
Son bir dakika.
Aşkım hadi, daha bıçaklar yok. Bardaklar yok hadi.
Vallahi yetişmeyecek aşkım.
Kaşıkları yerleşti. Kaşıkları bardakları önce. Hadi aşkım. Aşkım hadi hızlı hızlı.
Aşkım af gör olmadı.
Hadi hızlı.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Aşkım hadi hadi. Sekiz, yedi, Aşkım hadi hadi. üç, iki, bir, sıfır.
Aşkım kızma. Çok çaba sarf ettim.
Aşkım ne yapmışsın? Çatallar yetişmemiş.
Çatal, bez.
Yani çatallar şimdi laf yiyeceğiz.
Yapacak bir şey yok.
O kadar da bağırdım yani.
Efe'yle Bus, Efe'yle Bus, Efe'yle Buse'ye malzeme çıktı.
Biraz daha hızlı olsaydın ya.
Murat abiye malzeme çıktı.
Ha, dillerine laf verdin.
He.
Bize böyle sofra kursalardı ne yapacaktık?
Tepki verirdim.
Tepki verdin.
Niye böyle yaptınız derdim.
Bak ben mutfağı toparladım ve sana da laf...
Vallahi keşke seni gönderseydim. Ben mutfağı toparlayadım. Çok istedim ama olmadı.
Mutfak Bahane. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bayağı yetiştirdiler yemeklerini. İlk başta ne dedi herkes? Gel Kıvanç gel. Herkes yetiştiremeyecekler dedi. Ama üç tane yemek yaptılar. Vallahi hepsi de güzel oldu gibi ben de merakla bekliyorum. Bu arada vallahi Yıldız güzel güzel temizlemiş. Ah şu lavabo böyle kalmayaymış. Şunları da niye yer bulamadı mı? Şöyle şurayı böyle birazcık olsa heh, gidecek de böyle son anda kalıyor. Ama buraya da koydu gördüm yani. Hmm, işte o yuvalama bu hale geldi. Of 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 vallahi şahane görünüyor. Hii. Ah bunu bilen biliyor ama bunları da evde yaptı diyecekler şimdi ama burada kız nasıl yetiştirsin bunları yani. Vallahi çok lezzetli. Yalnız dün de pilav konuşuyordu. Bence bugün de çok güzel oldu. Gel gel. Vallahi bu pilav da çok güzel. Allah'ım revaniye bakın revaniye. Of of vallahi çok güzel oldu. Hadi gelin bakalım Mehmet Bey ne yaptı? Şimdi mutfak fena değildi. Yemekleri de gördük. Şimdi onları nasıl servis edecekler? Çatalları, bıçakları buraya koymuş ama tabaklar yarım. Yani şimdi e, aslında diğerlerine göre bir tık şanssız. Niye? Şimdi çorba kasesi de var bu sefer. Yani ha burası da açık. Her zaman bir yer açık kalıyor. Ha bir şey ortaya şöyle çiçek böcek bir şey koyaydı iyiydi ama ne diyeyim? Tek farklılığı çorba kasesi de var. En azından onları tamamlamış. Herkesin var mı? Var ama çatal, bıçak hepsi. Ne yapalım? O zaman biz tamamlayalım da şu e, dur neydi yuvalama yuvalama onun lezzetini çok merak ediyorum. Bir gelsin de bir tadalım bakalım. E, buyurun sofraya. Siz de buyurun.